Atak geliştiren takım Samsunspor. Mustafa. Ortasında kaleci Metin. Denizlispor atağı Erol. Ali'nin vuruşunda top kaleci tarafından kale alanının dışına çıkarılıyor. Mete. Halil İbrahim ve top dışarıda. Uğur. Mete topa yetişemiyor. Jovanovski. Son anda top Metin'den oyun alanının dışında. İlk yarı sıfır sıfır sona eriyor. İkinci yarı Zafer ve Metin. Erol. Halil İbrahim'in vuruşunda top üstten dışarıda ve yetmiş ikinci dakikada Ali'nin attığı golle Denizlispor deplasmanda Samsunspor karşısında bir sıfır öne geçiyor. Az sonra seyredeceğiniz pozisyonda Denizlisporlu futbolcular Zafer'in ceza alanı içinde topa eliyle müdahale ettiğini işaret ediyorlar ve penaltı itirazında bulunuyorlar. Hakem Haluk Gerçeker devam diyor. Erhan'ın vuruşunda top dışarıda. Görüntüde Erhan. Emin, Erol, Halil İbrahim, vuruş ve Metin. Ve maçın skoru Samsunspor sıfır, Denizlispor bir.